Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Asurluların Anadolu'da kurdukları karumların en büyüğü Kültepe'deki Kaniş'tir. Hattuşaş, Karahöyük ve Alişar gibi diğer Asur karumları buraya bağlıdır. Karumlarda yapılan kazılarda Asurlu tüccarların yazdıkları çok sayıda ticaret mektubuna rastlanmıştır. Anadolu'da M.Ö. 1950-1750 yılları arasındaki döneme Asur ticaret kolonileri devri denilmiştir. Peki arkadaşlar, hemen şıklarımıza bakalım. Anadolu medeniyetlerinin Mezopotamya medeniyetlerinden daha gelişmiş olduğu. Şimdi Asurlular ne medeniyeti arkadaşlar? Mezopotamya medeniyeti. Şimdi burada bize aslında Anadolu medeniyetleriyle alakalı çok fazla bilgi vermemiş. Daha çok Asur'u anlatmış ve gelişmiş olduklarından bahsetmiş. O yüzden biz buna ulaşamıyoruz arkadaşlar. Anadolu ile Mezopotamya uygarlıklarının ticari faaliyetlerde bulundukları. Buna tabii ki ulaşabiliriz çünkü karumlar var değil mi? Pazar yerleri, ticaret merkezleri ve Anadolu'da kurulmuş. O zaman demek ki ticari faaliyetler var. Asurluların Anadolu'da tarihi devirlerin başlamasında etkili olduğu. Şimdi arkadaşlar ticaret mektubu diyor ya, görüyorsunuz değil mi? Ticaret mektubu. O zaman tarih neyle başlıyor? Yazıyla. O zaman bu ticaret mektupları Anadolu'da yazının başlamasına sebep olabilir. Yani tarihi devirlerin başlamasında etkili olabilir. Asur ticaret kolonileri devrinin uzun ömürlü olduğu. Tarihleri görüyoruz arkadaşlar. Hiç de kısa değil, elbette uzun ömürlü. Ticari faaliyetlerin kültürel etkileşimi beraberinde getirdiği. Tabii ki arkadaşlar, yani karumlarda yapılan kazılarda eğer birçok mektup bulunuyorsa, biz yazıyı öğreniyorsak kültürel etkileşim de olmuş demektir. O zaman E de doğru ama bizim için A seçeneği ulaşılamaz olur. Fenikelilerin kolonicilik konusunda gösterdiği bu başarının uzun ömürlü olmamasının ve kolonilerini kısa sürede kaybetmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yunan denizcilerinin en büyük rakipleri olan Fenikeliler deniz aşırı ülkelerde ticaret kolonileri kurdular. Kıbrıs, Girit, Sardinya, Sicilya gibi büyük adalarda ticaret üsleri oluşturdular. Hatta Cebeli Tarık Boğazı'nı aşarak Atlas Okyanusu kıyılarına ulaştılar. İleride güçlenerek Roma İmparatorluğu'nun rakibi haline gelecek olan Tunus'taki Kartaca şehrini kurdu. Peki arkadaşlar, aslında burada başarılarından bahsedilmiş ama demek ki bir yerde bir sıkıntı olmuş ve uzun ömürlü olmamışlar. Hemen şıklardan bunu anlayacağız. Doğu Akdeniz'e güçlü bir ticaret filosu kurmaları. Bakın arkadaşlar, bu zaten olumlu bir şey. Bu aksine uzun ömürlü olmalarına sebep olur. O yüzden bizim için doğru cevap bu değil. Kolonilerini yurtları olarak görmemeleri. Bakın arkadaşlar, bu bizim için sıkıntılı işte. Eğer yurtları olarak görselerdi zaten daha çok özen gösterirlerdi. Demek ki yurtları olarak görmedikleri için kolonileri uzun süre yaşayamamış. Dünya deniz ticaretini kontrol etmeleri tabii ki bu bir başarıdır. Şehir devletleri halinde yaşamaları, bunun koloniyle bir alakası yok. Ülkedeki tarım alanlarının azlığı, aksine arkadaşlar bu da koloniyi geliştirir çünkü ticareti geliştirir. Dediğim gibi doğru cevap B seçeneği olmalıdır.
Lidyalara ait bu faaliyetlerin aşağıdaki gelişmelerden hangisine yol açması beklenemez? Ege göçleri sırasında Anadolu'ya gelen Lidyalılar tarihin bilinen ilk madeni parasını icat ederek ticarette takas yöntemi yerine taşınması kolay bir değişim aracı olan parayı kullandılar. Lidya kralları sahip oldukları zenginliğe güvenerek ücretli askerlerden meydana gelen bir ordu kurdular. Hemen şıklara bakalım. Ticari faaliyetlerin gelişme göstermesine. Tabii ki arkadaşlar eğer para varsa ticaret tabii ki gelişir. Tarihi devirlerin başlamasına öncülük edilmesine. Şimdi arkadaşlar tarihi devirler neyle başlıyor? Yazıyla başlıyor değil mi? Ama burada bize yazıyla ilgili herhangi bir bilgi verilmiş mi? Verilmemiş. Devlet ile ticaretin bütünleşmesine. Şimdi arkadaşlar Lidya kralları eğer ücretli askerlerden oluşan bir ordu meydana getiriyorsa devletle ticaret bütünleşmiş demektir. Yapılan savaşlarda başarısız olunmasına diyeceksiniz ki hocam bunu nereden bileceğiz? Bunu tabii ki ücretli askerlerden bileceğiz arkadaşlar. Eğer askerler ücretliyse çok da büyük bir başarı elde etmeyi beklememek gerekiyor. Takas usulü ticaretin önem kaybetmesine tabii ki arkadaşlar çünkü para taşınması çok daha kolay bir araç. İnsanlar takas yapacağına parayı tercih edecektir. Bu sebeple bizim için doğru cevap B seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Türkler ile Soğutlar arasındaki ilişkilerin ticaretin yanı sıra siyasi ve kültürel alanlarda da devam ettiğinin kanıtı olarak gösterilemez? Şimdi arkadaşlar siyasi ve kültürel demiş bize. İpek yolu üzerine söz sahibi olan Soğutlar önce Köktürklerin daha sonra Uygurların bu yol üzerinde sağladığı huzur ve güven ortamından yararlanarak ticaret yaptılar ve zenginleştiler demiş. Hemen şıklarımıza bakalım. Sasanilere karşı Bizans ittifakı kurmak isteyen Köktürk Devleti'nin İstanbul'a göndereceği elçilik heyetini Soğutlu tüccarlar arasından seçmesi. Elçilik heyetini onlar arasından seçiyorsa arkadaşlar siyasi olarak onlara güveniyor demektir. Köktürk diplomasisini temsil eden Soğutların Türk-Bizans ittifakının kurulmasında etkin rol oynaması. Bu da arkadaşlar siyasi bir gelişme değil mi? Tabii ki. Soğutlu tüccarların Çin'e ve Hindistan'a giden Orta Asya ticaret yollarına hakim olması. Burada bahsedilen şey aslında ticaret arkadaşlar ama diğer seçeneklere de bir bakalım. Türklerin ilk yazılı metinlerinden olan Bugut yazıtının Soğut alfabesiyle yazılması. Arkadaşlar bakın bu da kültüreldir. Uygur alfabesinin oluşmasında Soğut alfabesinden yararlanılması, bu da kültürel bir gelişme. C seçeneğinde sadece ticaretten bahsettiği için bizim için doğru cevap C seçeneği olmalıdır.
Bu bilgilere bakılarak Hititlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hitit rahipleri kral tapınağına geldiğinde kral tanrılar tarafından sevilsin, ülke, yer gök ve insanlarıyla fırtına tanrısınındır. O Labarna'yı yönetici hükümran yaptı. Onu vekil tayin etti ve ona Hatti ülkesinin tümünü verdi. Bütün Hitit ülkesi Labarna tarafından sonsuza kadar yönetilsin. Kim ki kral Labarna ve sınırlarına el uzatırsa fırtına tanrısı onu yok etsin şeklinde dua ederdi. Peki arkadaşlar hemen bakalım. Politeist inancın hakim olduğuna. Arkadaşlar burada bahsettiği şey politeist demek çok tanrılı demektir. Şimdi fırtına tanrısı falan diye farklı isimlerle tanrılar kullanılmış arkadaşlar. Bakın tanrılar falan demiş. O zaman çok tanrılıdır değil mi? Doğru. Özel mülkiyetin teşvik edildiği. Hayır arkadaşlar bakın şurada ne diyordu? Ülke yer gök ve insanlarıyla fırtına tanrısınındır diyordu. İnsanlara ait değil ki, özel mülkiyet yok. Teokratik devlet anlayışının benimsendiği, yani dini yönetim arkadaşlar tabii ki var. Bahsettiği sürekli tanrılar. Merkezi otoritenin dine dayandırıldığı, tabii ki arkadaşlar bundan da bahsediyor. Krallık yetkilerinin tanrı tarafından verildiğine inanıldığı. Bakın arkadaşlar o Labarna'yı yönetici hükümran yaptı diyor zaten. Bu cümleden bunu da çıkarmamız mümkün. Ama özel mülkiyet dediğim gibi burada yok. Burada bahsedilen şey her şeyin tanrıya ait olduğudur. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa'dır. Aşağıdakilerden hangisi alınan bu önlemlerden biri değildir? İlk çağda devletler ekonomik bakımdan güçlenmek ve toprakları üzerinde yaşayan halkı zenginleştirmek için çeşitli önlemler almışlardır. O zaman ekonomiyle ilgili şeylere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Pers imparatorlarının ülkeyi satraplık denilen eyaletlere ayırarak başlarına satraplar ataması, bu arkadaşlar aslında yönetimi kolaylaştırmak için yapılmıştır. Yani ekonomiyle pek bir alakası yok. Urartu krallarının baraj ve kanallar inşa ettirmeleri. Tabii ki arkadaşlar bakın barajlar, kanallar insan halkını rahat yaşatır değil mi? Onların aslında daha rahat bir şekilde sulama yapmalarını sağlar. Topraklar üzerinde arkadaşlar ekonomik olarak para kazanmalarını sağlar. Tabii ki işe yarar. Friglerde öküz kesenin veya saban kıranın cezasının ölüm olması, bu tamamen tarımla alakalı arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi tarımdan da para kazanacaklar. O zaman bu da olur. Sümerlerin ilk defa ticarette borç senedi düzenlemeleri. Bakın yine ticaret yapmışlar. Yine ekonomik arkadaşlar. Çin imparatorlarının ticaret yollarının güvenliğini sağlamaya çalışması. Bu da ticarettir. Tabii ki arkadaşlar yine ekonomik ama gördüğünüz gibi burası yönetimle alakalı olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu duruma uygulamalarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Hukuk kuralları günlük hayatta karşılaşılan sorunlara çözüm bulma arayışından doğmuştur. Kuralların oluşumunda aklın ve adaletin sağlanma isteğinin yanı sıra hayat tarzı, görgü ve ahlak kuralları ile dini inanışlar belirleyici olmuştur. Bu durumun doğal sonucu olarak hukuk kuralları toplumdan topluma farklılık göstermiştir. Peki hemen öncülerimize bakalım. Urukagina kanunları ile Sümer sitelerinde o güne kadar rahipler sınıfının elinde bulunan yönetme yetkisinin cinsel sıfatı olmayan yöneticilere verilmesi. Demek ki arkadaşlar artık daha fazla adaleti sağlamak için bu tarz bir yönetimi tercih etmişler. İbranilerin hukuk sistemlerini dinleri olan Museviliğe ve onun kutsal kitabı olan Tevrat'a dayandırmaları. Bakın burada da dini inanışlar ön plana çıkmış. Hammurabi kanunlarının meşruiyetini tanrılardan alan dinsel hukuk anlayışıyla hazırlaması. Burada da yine arkadaşlar din ön plana çıkmış. O zaman hepsine ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi sözlü kültürün geçmişten günümüze taşıyıcıları arasında yer almaz? Yazının icadından önce insanlar toplumsal hafızalarını sözlü olarak kuşaktan kuşağa aktarmış ve bu yolla korumuştur. O zaman hemen şıklarımıza bakalım. Eski Yunan'da mit ve efsane anlatıcıları. Tabii ki arkadaşlar mitler ve efsaneler zaten sözlüdür ve o anlatıcılar geçmişten günümüze tabii ki taşıyıcı olmuşlardır. Türklerdeki ozan ve aşıklar, ozanların ve aşıkların söylediği sözler, şiirler yine yazılı değildir arkadaşlar. Bu da bize geçmişi anlatır. Afrika'da topluluğun en yaşlıları, zaten arkadaşlar yaşlı insanlar olup biten her şeyi anlatırlar değil mi? Geçmişte yaşanmış şeyleri. Bu sebeple bu da bizim için olur. Devlet görevlilerine verilen beratlar. Beratlar arkadaşlar zaten sözlü değil, yazılıdır. Bu yüzden bizim için bu doğru olmaz. Destanlar gibi halk anlatıları. Tabii ki arkadaşlar destanlar da sözlü kültür içerisinde yer alır. Bu sebeple bizim için doğru cevap D seçeneği olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Coğrafya ve iklimin hayat tarzlarını şekillendirmesiyle köyler ve kabile konfederasyonları zamanla şehir devletlerini oluşturmuştur. İlk çağ medeniyet alanlarına bakıldığında Mısır'da Nom, Sümerler'de Site, İyon ve Dorlar'da polis adı verilen şehir devletleri kurulmuştur. Peki hemen şıklarımıza bakalım. Şehir devletlerinin siyasi birliği bozdu. Arkadaşlar adı üzerinde bakın şehir devletleri diyor. Devlet içerisinde bu tarz yapılanmalar elbette ki siyasi birliği bozar. Farklı devletlerde benzer uygulamaların görüldüğü. Bakın Mısır'da Nom, Sümer'de Site, İyonlar'da, Dorlar'da polis adı verilmiş. O zaman benzer uygulamalar varmış. Coğrafi koşulların siyasi yapılanmalarda etkili olduğu. Bakın zaten coğrafya ve iklimin hayat tarzı üzerinde etkili olmasından bahsediyor. O zaman üçüncüye de ulaşabiliriz. Bizim için doğru cevap E seçeneğidir.
Verilen boşluk aşağıdaki kavramlardan hangisi ile tamamlanırsa doğru bir bilgi verilmiş olur? İnsanoğlu madenleri işlemeye başlamasıyla taşa göre daha dayanıklı, sivri ve kesici silahlar yapmaya başladı. Atı evcilleştirdi ve at arabasını yaptı. Zamanla bunları komşu devletlere üstünlük sağlamak adına savaş meydanlarında kullanan devletler ordu ve komutanlarının gücü nispetinde büyük topraklara hükmetti. Bu devletler farklı ırkları, milletleri ve kültürleri yönetimleri altında birleştirerek nokta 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 görünümü kazandı. Şimdi arkadaşlar farklı ırkları, milletleri ve kültürleri diyorsa doğru cevabımız direkt olarak imparatorluktur. İmparatorlar çok uluslu devletlerdir arkadaşlar. Çok uluslu. Diğer seçeneklerden de hemen bahsedelim. Teokrasi dediğimiz şey dine dayalı yönetim biçimidir. Aristokrasi dediğimiz şey soyluların elinde bulunan yönetim biçimidir. Mutlakiyet dediğimiz şey de tek kişili yönetim biçimidir. Tiranlık ise arkadaşlar hukuk kurallarından bağımsız bir yönetim sergileyen önder demektir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi ülkeleri dışında ele geçirilen toprakları kendilerine bağlayarak bazen de vatandaşlarını o bölgeye yerleştirerek genellikle ticari faaliyetlerde kullanmak amacıyla oluşturulan idarelere verilen isimdir? Bu arkadaşlar özellikle ticari faaliyetler demesinden ve ülke dışındaki bölgelerden bahsetmesinden dolayı doğru cevabımız A seçeneği olur. Satraplık dediğimiz şey eyalet demektir. Tümülüs ise yığma mezardır arkadaşlar. Nom Mısır'daki şehir devletlerine verilen isimdir. Karum ise Asurluların pazar yerleridir. Bu sebeple bizim için doğru cevap kolonidir. Bu durumun Mısır'da durumlarından hangilerinin ortaya çıkışını engellediği söylenebilir. Mısır'da tüm topraklar firavunlara aitti ve toprakları kullananlar kiracı durumundaydı. Üretim devlet tarafından planlanır, vergiler ve kiralar ekili topraklardan düzenli olarak firavun adına toplanırdı. Hemen öncüllerimize bakalım. Yazılı hukuk kurallarının hazırlanması. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bir bilgimiz var mı? Yani kurallar yazılı da olabilir. Bunu engelleyecek bir durum söz konusu değil. O yüzden bir bizi çok alakadar etmiyor. Zengin bir tüccar sınıfının doğması. İşte bunu engeller arkadaşlar. Neden? Çünkü tüm topraklar Firavun'a ait ve Firavun'a ait olduğu için diğer insanlar kiracı konumunda. Bu yüzden buna ulaşabiliriz. Özel mülkiyet anlayışının ortaya çıkmasını da elbette engeller arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yine topraklar firavunlara ait. Bu yüzden 2 ve 3'e ulaşabiliriz. Yani bu 2 ve 3'ü engeller arkadaşlar.